Hello, Aloy. I have been reviewing the events at the Firebreak main facility. Because of your efforts, and of I feel profound grief.
Şöyle hızlı hızlı geçeyim.
Oh,
Cyan,
it is unlikely that would suffice. You are different from the Banuk.
Ve tabi banuk değilim ben.
We can communicate on a much more comprehensive level.
Teknolojiden anlıyorum. Şimdi önce hızlıca başlayayım. Tam olarak nesin?
So are you an artificial intelligence, CYAN?
Yes, I am an algorithmic monitoring entity.
Okay, but your emotions don't seem rooted to me.
Ne tür bir algoritma olduğundan bahsediyor.
Yes. Before she came to this, I focused on my work. It was Ourea who renewed me.
Tamam.
This Firebreak project.
Yes, I can report the project.
But it's been a long time, CYAN.
I have been active for centuries, Aloy. I was lonely, but not lax in my duties.
100 yıldır aktifmiş.
I optimized the project, reducing, despite the destruction of the compromised elements of the main facility.
So we've got a...
Yes. If only my former...
Tamam. Ario'dan bahsedelim.
You meant a lot.
Once I understood Ourea's spiritual beliefs, it became... She felt disconnected from her tribe and her family. Our visits seemed to help, yet I did not comprehend that the... Although I do fear non-existence.
I'm sure she knew you would do the same for her. Do you know what happened to you?
No. I received an He explained that I would need to be... It was a very emotional conversation. There were no further communications. I will transmit a recording of my last...
How is Aratak doing?
He is in great emotional distress. I will do what I can to help. I believe this will lead to catharsis.
Bence de ya. Aradaki duygusal olarak
Unfortunately, no. To be precise, it was never there to begin with.
evet. Tahmin ettiğim gibi Hades yok olmamış.
What do you mean?
Pardon, Hades demişim.
It infiltrated and controlled me from a remote location, so while losing the cult quest, I assumed it came from human survivors more advanced than the Banuk.
HEPHAESTUS. Az önce video bitti. Tekrar başlattım.
Eager to make contact, I accepted.
Bakalım nasıl editleyeceğim. Umarım bir saat altına düşünebilirim. Yoksa iki videoya bölmek zorunda kalacağım.
This decision turned out to be a I was flooded with an over...
Ourea said you were desperate.
Yes. It succeeded via a background. After that, I could offer only limit. It forced me to follow its instructions.
Niye rengi değişti be?
I'm sorry, that sounds...
Your empathy is greatly appreciated.
I think I know where have long ago.
HEPHAESTUS ve Zero Dawn.
So she assembled a team to build a kind of sea. It was controlled by an AI named Gaia, along with...
Hephaestus'un Proje Zero Dawn'daki görevlerinden bahsediyor.
Based on what you've told me, it was she who
I'm glad she did, but that's not all. 19 years ago, she destroyed herself to try...
Thank you, Aloy. This information...
<laughs> Bilgiyi paylaştığımız için teşekkür ediyor.
Why does Hephaestus keep building such
The Banuk and other human tribes often destroy machines that are clearly servitors of the...
Yes, we all hunt machines.
This must be the source of... It is simply trying to discourage people.
Well, Fireclaws are discouraging.
If the terraforming system spans the... If a single hunter, or even a better solution would be to When I think of it, I feel substantial.
You and me both, CYAN.
Hızlıca bahsedeyim hemen çünkü bayağı zaman oldu. Hephaestus bu şeytani makineleri üretmesinin sebebi şuymuş. Normalde işte Banuk olsun, Nora kabilesi olsun, Karjar olsun her türlü kabile elbette makine avlıyor, makineleri parçalıyor. Ama bu makineler dünyalaştırma sistemi için kullanılacak olan araçlar. Hephaestus da bu duruma bir çözüm getiriyor. O çözüm de avcıları öldürebilecek daha güçlü makineler yapmak. O yüzden bu şeytani makineler var.
I ran across this strange piece of gear.
Gerçi vardı, artık üretilmez.
It emitted a signal.
Hephaestus gitti çünkü.
Interesting.
An explosion.
It's only speculation. She must have had complete control, the ability to signal them. It would have been gratifying to
Believe me, CYAN. I found the strangest machines.
Metal çiçekler.
There's code embedded inside them.
I like poetry. Twilight and eve, and after that, and may there be no when I embark. For though from out our born, the flood may bear me, I hope to see my pot when I have crossed the bar.
Huh.
But you asked about these flowers.
Şiir söyledi galiba.
Something must have made these machines, and the present. Is it possible that their creator is one of the other, maybe one whose purview?
An AI that makes flowers instead of but what about the poems?
Unless the poetry is original, in my case, Dr. Sandoval.
How'd you do?
She said,
Tamam. Diğer sorular. Oo, çok fazla var.
So in the old world,
yes, it was a designated...
like a hunting ground?
No, the opposite. Unfortunately, the sense from my readings and already...
A lot has changed in the... Do you know anything about the dam near?
Yes, it was converted. It was later appropriated after my tasks became... These provided me with several...
There's a ruin east of here, full of...
Yes, a drone. He was a strong advocate. Chief Blevins spent increasing... Clearly he enjoyed the...
Were there many artificial intelligences?
Many forms. From and there were legislative and in order for my processing. As a result, my intellectual...
Seems strange to...
Human societies and machine...
Cyan, do you know the name
Ted Faro.
Are you referring to Theodore Faro, CEO?
That's him.
Mr. Faro was the benefactor.
A benefactor.
Correct. His corporate, but before this pivot, at one point, he was faced.
Evet, Faro'yu biliyormuş. Yaptıklarını da biliyormuş.
Guessing And
Elizabeth Sobek'i de biliyorsundur o zaman.
Are you referring to the...
the scientist.
Dr. Sobek was a leader in her... My creator was influenced by... But I never met Dr.
That's all you know?
I apologize if my lack of...
What was the old world like?
I had little exposure to the...
You still had more exposure than me.
That is true.
Aloy eski dünyanın nasıl olduğunu merak ediyor.
I was created at a turn.
O yüzden bunlar hakkında soru soruyor şu an.
The recovery was successful, though, rationally speaking,
What kind of upheaval caused such...
there were many factors, but these stemmed from one...
So there wasn't...
Yes. Billions were until the clawback.
Clawback.
So things got better.
Yes. These crises, Firebreak was one of dozens. I would have liked to compare notes. We had succeeded, it seems my assessment.
Bitti.
I should get going.
Aloy, there is one more matter I have no desire to contradict due to my uncertainty.
You're asking me if you should...
Broadly,
Sen duygusal yaklaş.
Life is hard, so take it easy on them.
communion with machine.
As long as they...
Upon consideration, see, will you return and tell me about your experiences in this
You're right.
Evet, diyor ki geri dönüp işte yeni dünyada edindiğim bilgileri
new world? I may be able to provide further insight.
I'd like that said.
benimle paylaşır mısın?
I should check on Aratak.
Evet falan diyor. Tamam. Bir de Aratak'la konuşalım hızlıca. Umarım yeterince kesebilirim videoyu. Adam kederlenmiş ya. Bu adamı böyle üzgün görmek istemiyorum ya. Hak etmiyor.
My chieftain, as you wish.
Just... I wondered if you thought...
If you'd never come along, Ourea, either way,
You didn't let her down.
if that's destiny,
That's fair, but she was ready to face it.
only in the struggle against truly Ourea.
Bu seçimi Arion'un yaptığını, senin bir suçun yok falan filan şeyler diyor şu an.
Though I grieve her for so long, she told me there's something else, isn't
I can't stay here, Aratak. Besides...
a wiser one. The Daemon is gone.
You mean the new units that CYAN set?
Yes, Fire Claws.
I could help with those.
I have no doubt.
Frost Claw'lar bitti, şimdi de Fire Claw'lar başladı. Güzel.
It would seem your time among the Banuk wasn't a waste after all. Firebreak, CYAN, Hephaestus, all very interesting.
So, the signal that woke Hades woke Hephaestus, unleashed them on the world. Those minds are their own.
So it seems.
Parts of Gaia given life, aberrant life, transformed from docile subordinate functions into rebellious intelligences beyond our understanding. Our current understanding, anyway. Whatever they are, they're still out there, and they both want you dead.
Kind of mutual, that feeling.
We haven't seen the last of Hephaestus, I'm certain of that. It's powerful, creative, and driven. It won't stop building new hunter-killers, which means that someday we may have to stop it.
Sanırım bu videoyu iki videoya bölmem gerekecek. Çünkü ya editlemeye çalışırsam, kesmeye çalışırsam önemli yerleri kesmem gerekecek.
We? Hephaestus wasn't the only thing I learned about in the cut, Sylens.
Bunu da istemiyorum.
Heard some things about the Banuk Conclave, too.
You could stop right there.
Is that what you told the hunters the Banuk sent after you? Before you opened fire?
Oh no, Aloy. Only to you do I extend the courtesy of a warning. My past and my secrets are my own. You do well to remember that.
It's a good thing you've got brains, Sylens, because your personality could use some work.
This discussion is concluded.
I think it was over before it began. Catch up with you down the trail.
Aslında burada bir final olması gerekir. Yani bu görev bittikten sonra oyunun burada bitmesi gerekir ama oyun bana bir görev verdi. Bu. 5 tane şey öldür diyor. Fireclaw öldür diyor. Tamam. Bunu bir sonraki videoda yaparım. Şu an yapmayacağım. Çünkü zaten daha ne kadar uzayacak video. Güzeldi. Çok keyifli bir bölümdü. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, varsa eleştiriniz ya da yorumunuz yapmayı unutmayınız.
Think of summer sun. The rain through the trees.
Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Evet. <laughs> Ayağım kaydı. Bu sefer kesin olarak final olduğunu bildiğim videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi 5 tane Fireclaw avlayacağım. Evet, tam bu istikamette. Bu 5 Fireclaw'dan sonra muhtemelen oyun bitecek. Yani daha devamı gelmeyecek Frozen Wild'ın. Yaklaşık %85'lik bir yüzdedeyim. Bu görevi yapınca %87 falan olsa idare eder ama aslında benim istediğim şey şu. Oyunu tamamen yüzleyebilmek ama oyun bana ne yaptığımda yüzdeliğin arttığını söylese okey, daha basit. Ama yüzdeliğin neyin arttırdığını bilmiyorum ve yapılabilecek her şeyi de yaptım. O yüzden bu şekilde kalacak yani.
<laughs> Going down fast.
Mesela bana desek ki 5 tane ses kaydı toplayınca %1 artacak falan yüzdelik diye. O zaman kesinlikle uğraşırım. Ama yok yani. Söylemiyor. Fireclaw şurada değil mi ya?
Fireclaw.
Nerede? Ben daha göremedim. Bir dakika. Nerede be? Ben mi göremiyorum? Ha burada, tamam. Evet, yalnız değil. Ravager var. Biraz tuzaklı muzaklı oynayacağım. Kötü bir şeyler mi oluyor? Tamam, bu kadar tuzak yeter. Şimdi. Umarım bu tuzakları Ravager çarpmaz. Umarım. Şimdi seni bir dondurayım. Bunu da dondurayım. Oh, ne güzel vur. Bu arada yanlış görmediysem tüm tuzaklara çarpmasına rağmen ölmedi. Merhaba. Tamam. Ha, oha, oha, animasyonu gördünüz mü? Ağzını siliyor. Ya da çenesini kaşıdı, anlamadım. Ben bacak aradan kaçayım şöyle. Siz Fron... Oha! Sen Fron... Öp, konuşamadım. Dojlamaktan konuşamıyorum. Bu arada beni öldürecek ya. Frost Claw'dan çok daha güçlüymüş bu arada bu. Ama ben de az değilim ya. Atma, dur! Dur! Oh! Güzel. Zorluydu. Bir sonraki burada.
There.
Aa, bu hiç iyi olmadı. Gel, dur. O göbüşü ver bana. Ellerini yaktı ya. Aha. Bunu dojlayamıyor muyum? Ben mi kötü dojluyorum? Anlamadım ki. Seni dondurayım. Önümü göremiyorum. Hadi ya. Hareket etti son anda. Oh. Wow. Ya donar mısın artık? Çok hızlısın. Bye bye.
That's another one.
Trampler'larla hiç uğraşmayacağım. Hatta bunları bile almayacağım. Gerek yok. Bir sonraki.
These things again.
Tamam. Korktum lan, öyle gelir mi? Tamam. Şimdi. Şöyle çeksem fark etmezsin değil mi sesten falan? Çekemedim. Tamam, bu kadar yeter diyeyim. Dur. Önce şey yapacağım. Şu omzundakini vuracağım. İkinci kez vuramadım. Lan yanlış yok. Şu kıçını vurayım. Önemli bir şeye benziyor burası. İyi de hasar yiyormuş. Aha. Yine kendini şey yaptı. Yaktı. Buz etkisini kaldırdı. Oh! Tuzakların üzerinden atladı.
Yine dodge'layamadım. Gel buraya, bağırma. Gel. Bu arada tuzaklar hiç vurmuyormuş. Onu fark ettim. Göremiyorum. Ha, kıçı. Oha! Manyak. Göğsünden ateş çıkartıyor. Bum. Bak yine yapıyorsun, dur. Atma, pişman olursun. Atma. Tamam. Tamam, güzel. Kaldı iki Frost Claw, ay Fire Claw. Diğeri burada.
It's Aratak.
Aratak ne yapıyor burada? Beraber mi avlayacağız?
Fire claws. This is gonna be tough.
İki Fire Claw. O zaman iki...
I can help with those.
We have to stop meeting like this.
Evet, yardım edeceksin zaten, mecbursun.
We will, when these are driven from our land.
Tamam. Yerlerini belirleyeyim. Biri burada. Bir de burada. Önce bunu şey yapayım. Buna saldırayım.
One of the fire claws
Dur, bağırma, dur. 2 dakika dur, 2 dakika. Saygısızlık yapma. Tamam. Bu pek iyi olmadı çünkü benim amacım seni yakmak değildi. Çünkü zaten sen yanıyorsun. Ortalığın ağzına sıçtı. Donmadın. Aa, bir dakika, ben bunu niye kullanmıyorum? Kullanamadım. Ne kadar vuruyor? Neredeyse hiç vurmuyor be. Boşuna kullanmayayım. Benim yayım daha iyi vuruyor. Aa, ama devirdi. Bu da bir şeydir.
Abi biri beni yandan yakıyor. Aa, diğeri lan. Diğeri donmuş biraz. Abi ne oluyor? Mükemmel bir savaş. Acı çekiyorum. Tamam, diğerine dönebilirim. Cidden şu an tam olarak ne yaptığım konusunda hiçbir fikrim yok.
Another fire claw down.
Tamam, biri gitti.
Closer.
Planın ne? Oradan geleceksin. Bay bay. Yorucuydu ama cidden çok keyifli savaşlardı. Sadece şey kötü, makineler kocaman ya, Aloy'un dibine girdiklerinde ben göremiyorum. Kamera kafayı yiyor.
I heard. No apologies. Each time I doubt my way forward, which will have to be good enough.
The Fire Claws.
It's a dire task.
I'd like to think you're right, Naltuk.
I think every goal she ever set for herself, the songs say that our bodies are, at least for a moment.
You don't sound like you trust yourself to take...
Ourea inspired. Whatever we encountered, the new machine. I don't know that I have her confidence.
You earned Ourea's trust.
Do you?
I wouldn't...
And I suppose I'd better live up to your...
I've already found the Fire Claws, Naltuk.
That's it then. The Cut is a safer place to live.
I'm glad I could be a part of...
As are we all, Aloy.
Güzel. Sanırım artık yapılabilecek hiçbir şey kalmadı tam anlamıyla.
I heard of a shaman once who drank machine oil. I think the Conclave banned
Bakayım. Şu soru işaretlerini kaldırayım.
Tamam, makinelerde de Fireclaw var. Güzel. 88.23. Bunu 90'a çıkartabilir miyim? Yani çıkartmak için tam olarak ne yapmam gerekir? Bakıyorum, yan görev yok. Ne bileyim, kontrol kulesi yok. Hiçbir şey yok. Yok. Hı hı. Mecburen böyle kaldı. Ya kötü bir oran değil ama sanki oyunun hakkını vermemişim gibi hissettiriyor bana. Oyunda tam olarak bana ne yapmam gerektiğini söylemiyor bu oranın yükselmesi için. O yüzden kaldı yani, böyle kısır döngüye girdi. Güzeldi ama ya.
Is that the Nora painting he was painting?
Bir seri daha bitti böylece. Bundan sonra Forbidden West'e geçeceğim.
He must have made quite the impression.
Ne kadar süre sonra geçerim bilmiyorum. Zaten şu an izlediğiniz şey stok video. Yani ben bunu aslında yaklaşık 6 gün önceden falan çekmiş olacağım siz izlediğinizde.
Then there's some thought.
Şunu alayım. Sanki çok ihtiyacım varmış gibi.
As thick as the snow in the cut.
Öyle. Forbidden West'i önceden bir saat falan oynadım.
We meet again.
Bunu aldığım her yeni oyunda yaparım. İşte oyun çalışıyor mu, bozuk mu, bir sıkıntısı var mı, problem var mı diye bir saat 2 saat oynarım.
Don't forget we had some of these gorgeous survive here.
Forbidden West baya güzel. Yani grafikleri olsun, ne bileyim, oynanış hissiyatı bile başta çok keyifli.
Even if you construction something still stands.
Tabii ki bu oyunda kötü değil ama bu oyundan daha iyi. Orası ki. Evet. Umarım bu seriyi izlerken keyif almışsınızdır.
For a werak to see change.
Ben bayağı aldım. Özellikle şu Fireclaw'ların işin içine girdiği kısımlarda.
The
Umarım izlerken keyif almışsınızdır.
perfect Werak. Any one of her hunters would be suited chieftain.
Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, varsa eleştiriniz ya da yorumunuz yapmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Esen kalın.
These new hunters are
Bu arada oyunu kaydedip çıkmadan önce bir şey fark ettim. Ben istatistikleri göstermedim size. Hemen açayım. Oyun 52 saat 30 dakika olmuş aşağı yukarı oynayalı. Gayet iyi. Onun dışında şu nasıl oldu bilmiyorum ama 652 insan öldürmüşüm. Bunların 658'i kafadan. Yani aradaki 6 kişi tam olarak ne oldu bilmiyorum oraya. Onun dışında sağ üstteki Wildlife ve sol üstteki Machines Killed kısmında da durumlar bu şekilde. En fazla hangi makine öldürmüşüm? Watcher tabii ki. En fazla hangi hayvan öldürmüşüm? Rabbit. Evet. Güzel.